Forbros kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Dishonored'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Geçtiğimiz bölümde Dishonored'da yoldaşlara geri dönmüştük ve bölümümüzü şurada bitirmiştik. Ama uyumamız gerekiyormuş. Ben hemen yatağa geldim buraya. 2 dakika. Uyuyalım. Uyu bakalım. Sonra sadık kalanlarla buluşacağız. Buluşmayacak. Evet, buluşacağız. Benim de çok uykum var. Uyku üzerine sokmaya çalışıyorum kendime. Böyle erken kalktım. <clears throat> Tamam. Amiral Herwolf muydu neydi? Ondan buluş diyor oyun bizi. Hadi bakayım. Amiral geldim.
Hello, Corvo.
Hello.
I expect Martin will be joining us shortly. I hate to start your day with such a strange matter, but the servants heard something last night, moving through the storm drains beneath the building. Most likely a weeper, the poor bastard. There's no hope for them once the plague gets that far along. Nothing more than a shuffling corpse full of sickness and insects, if you ask me. I'd appreciate you investigating, just to be sure it's not a nosy guardsman that's getting too close. Here's a key to the hatches. I sent a servant down there, but they die of fear on the spot, I'm afraid. Maybe Piero can concoct some sort of sleep poison for your crossbow if you want to go there.
Ben de onu yapacaktım. Tam kendi ağzımla söyledi. Ben de diyecektim ki hemen şu göreve gitmeden önce Piero'dan birkaç alet alalım diyecektim. <laughs> Oyun önerdi bize. Mantıklı. Neredesin lan? Beni gördün geliyorsun hemen ha. Burada kal.
Corvo, my friend, do you need ammunition or weaponry? Would you like me to find something for you?
Zaten o yüzden geldim ya. Soruyu sorma bana. Soruyu joke ver bana. Aha rün. 2 tane, 5 tane varmış zaten bende, yeterli bu kadar. Şöyle. Let's go. <laughs> Corvo. İyi misin Corvo ya? Ciddi misin? Aslında sen de mantıklısın yani. Normal yol var. Biz nelerle uğraşıyoruz. Hop. Selamun aleyküm dayılar. Şöyle yapalım. O ne? O ne? Ben oradan bak hiç de ayrı alamet olmayan bir ses duydum. Yaptı böyle.
Bura neymiş la böyle? Burada bir yer varmış. Şurayı kapatalım bakalım. Şöyle devam edelim. Şuradan köşeden. Yakınlarda rün ve kemik tasım var. Sen ciddi misin? Allah. Dur bakalım ilk önce şunu okuyalım. Kusura bakma ama bir sonraki toplantıya katılamayacağım. Hatta hiçbir toplantıya katılamayacağım. Adını anmak dahi istemediğim tabiat kanunlarına aykırı şeyler yaşandı burada. Deney sonuçlarını buraya bırakıyorum ama umarım sen gelmeden farelere yem olurlar. Hoşça kal. Bak fare mare deme bana ya. Balık yumurtası mı buldum ben az önce? Balık yumurtası buldum değil mi az önce ben? Envanter. Yedim mi yoksa? Yememiş olayım inşallah. Yememişim. Aa, 3 ürün varmış. Çok güzel oldu bak bu. Ne açsak şimdilik? Zamana hükmet. Kısa bir süre için zaman yavaşlat. Hakimiyet. Kısa bir süre bir hayvanı hakimiyet altına almak. Müphem ölüm. Sizden habersiz düşmanlar öldüklerinde küle dönüşür. Atiklik. Herkes arttı. Hala karar veremedim. Şu an ne açsam acaba? Şimdilik bir şey açmayacağım. Neden bir şey açmayacağım? Çünkü şu an açmamı gerektirecek bir durum yok. Böyle bir çalışma altındayken veya görevin içindeyken mesela oldu ya, böyle zaman yavaşlatmam gerekti ya da birisinin bir şeyi kontrol altına almam gerekti. Ya da işte başka ne vardı la bize? Hayatiyet gerekti, kana susamışlık, müphem ölüm, işte tarih yeli, bunlar gibi bir şey. Hepsinden olabilir, herhangi bir şey. Gerekti bunlardan birisi, o zaman açacağım. Abla sen ne yapıyorsun burada?
Something down there in the sewers? I thought I heard a Reaper in there Familiar. Probably the bravest man I've ever met. Overseer Martin has arrived.
Eyvallah eyvallah.
He's with Admiral Havelock now. They
Vallahi bu zırhlardan çok bir şey değil ya, böyle merak etmeyin açıkçası yani. Ben hallederim de. Siz de bu kadar korkmayın ya. Anladınız mı? Şuraya gidelim bakalım. Amirole. Amirol.
Corvo, I trust you remember Martin, an overseer before and perhaps again someday soon.
I owe you thanks for my rescue.
Indeed, you've given us a glimmer of hope, Corvo, because we've gotten what we've wanted from Campbell's journal. You've done it.
Ha, bu şey ya bizim kurtardığımız bize pişt pişt yapan dayı.
We know where Emily Coleman is being held.
The Golden Cat, of all places. A bathhouse for aristocrats. Little better than a cursed brothel.
But there's an unfortunate twist. It appears the Pendletons' own kinsmen stand in our way. The twins, Morgan and Custis. Not only are they controlling Emily, but they have the controlling parliamentary votes we so desperately need.
Yes, the Pendletons have to die. But most importantly, Emily must be brought here safely so we can protect her until the Lord Regent and his entourage have been dealt with.
He.
Pendleton's waiting for you on the dock. He's asked to brief you personally.
Anlaşıldık. Gidiyoruz beyler. Bayanlar, beyler, bayanlar.
Corvo, a moment if I may. Corvo, I've asked to speak to you myself. You see, I'm sending you to kill my older brothers, Morgan and Custis. They're horrible men. It's true, as you may have heard, cruel beyond words.
Dayı.
Further, my brothers are close allies to the Lord Regent, and as long as they are in Parliament, we cannot gather the votes we need to stop the Lord Regent from further consolidating his power. These days, they're best known for exploiting their favor with him to cheat others out of their wealth. Let's just say that not every family evicted and quarantined for having the plague actually has the plague. I warned my brothers in every way I could. I really did. But they never did listen to me. They'll be at the Golden Cat tonight at their usual revels. They'll be protected by the City Watch, so it'll be dangerous. Now go. Please do it before I change my mind.
Okey dayı. Güzel. Kararını vermiş. Şöyle Samuel Reis'e gidelim bakalım. Samuel Reis sen de her yere götürüyorsun beni be.
I'll take you to the Golden Cat, my lady. I've taken Lord Pendleton enough times, believe me.
Pekala. Bekle Emilia. Tak maskeyi tak.
İmalathane semtinin. Artan ölü sayısı daha fazla sıçrama ve uzun menzilli sıçrama bulmuş. Evet. Yine geldik buraya.
Get you as close as I can to the Golden Cat pub.
Ama farklı bir taraftan geldik. Bana mı öyle geliyor?
Load passed away on his own. The entrance is near Opal Street.
Yok. Aynı yere gidiyor işte. Sadece bu taraftan gelmiştik.
Main thing is to make sure that Emily gets back all safe and sure.
Buradan geldik bu sefer.
Them two Pendletons are there, so I'm guessing there'll be a lot of guards. Slackjaw might have some ideas on how to get inside the cat, if he don't kill you. This here's his territory. He and his Bottle Street gang hold up at the old Dunwall Whiskey Factory. It's like a place folks use to fight off the plague.
Geçen geldiğimde neredelerdi?
I'll lay low, but keep an eye out for you and the little lady you bring back. Good luck to you. I know Emily must mean a lot to you.
Tabii ki öyle.
Be careful going up the street, boy.
Saklambaç oynardık ne güzel o küçücük kızla.
The river hand I know last night said there's one of those
Şerefsizler kaçırdılar. Burası Chaos. Yaptıkların şehri etkiler. Yüksek ölüm sayısı daha fazla sıçan ve sebep olursa farklı tepkiler gösterir ve hikaye daha kasvetli sonlara ulaşır. Ne oluyor lan orada? Burada bir dayı var. Adamı işerken hop rahat bırakaydık bari değil mi ya? Tamam. Lan biri ha ha deyip duruyor be. Ne iş? Bu ne öyle?
Attention, Dunwall citizens. Anyone with information pertaining to the death of High Overseer Thaddeus Campbell, report to the City Watch for immediate questioning. In this time of spiritual crisis, the Overseer has initiated the
Slackjaw. Slackjaw. What kind of name is that anyway?
Hail the High Overseer.
<laughs> Gevşekçene.
May the High Overseer's spirit.
Burada bir elemanımız var.
Hey, you're just the man I was looking for. Slackjaw's wanting to talk to you.
Nereye geldik la biz?
What a mess, huh? Whole town's gone to trash.
Tabi. Öyle adamların elinde olduğu sürece.
Look out for the Watch. They got no respect for laws.
Diyorsun.
That him? Yeah, he's the one. Hey, we got a message for you from Slackjaw. He wants to talk at the distillery.
Tamam. Oraya nasıl çıkabilirim ben?
What the fuck are you looking at? Blow off, Chopper. Freeze ground!
I can feel the great age ending.
Gidelim bakalım ne diyecekler. Eski buzdolabı imalathanesi. Serserilerin yani bu şeylerin mekanı herhalde. Demişti ya ilk geldiğimizde buraya. Buraya demişti. Bunlar yönetiyor ama bir şey var demişti. Paçavri'ne ve birkaç çete falan gibisinden işler de var demişti. Bir gidelim bakalım. Şöyle silahımızı yere koyalım. İyi ya, çatışmaya falan gerek olmadı ya, bu güzel oldu açıkçası ya. Ha, ondan önce şöyle... Aa, dur bir dakika. Şurada bir şey var. Bir bakalım ona bir bakalım. Güzel loot varmış burada.
There's a strong drink made here. I tried it once. Distilled from river crusts, but I tasted it.
Lan sen bir kalpsin. Nasıl içki deniyorsun ya?
Easy, easy. You just need a bit. Ain't you heard? Slackjaw keeps the distillery himself.
Burada güzel bir şey var.
The rest of us get one part elixir, three parts water. That shit make a swallow. I ain't taking no chances on getting Drink till you slop. That's my
Şöyle şu lootları bir alalım. Bunu alamıyoruz. Çünkü yerimiz yok. Bunu alamıyoruz. Bunu alamıyoruz. Bunu al, bunu al. Bunu al. Parlak macun. Yeni bir teçhizat. Yakıcı ok. Yapabiliyor artık bizim eleman. Başka bir şey var mıymış? Şu, şu, şu. Burada bir şeyler var mı? Yok. Şöyle. Hop, hadi bakalım. Hoppa. Hop. Bu da tamam. Biz bunlarla dost olursak çok güzel olur ya. Değil mi? Hiç mükemmel ya. Mükemmel bir yer yapmış adamlar buraya. Kendi başlarına takılıyorlar. Mis. Sokaklarda da zaten bir hakimiyetleri var gibi duruyor. Şunları alalım. Ne varsa yağmaladık arkadaş. Bir sürü Piero'nun kutsal tarifini bulduk. O güzel oldu bak. Ne? Gevşek çene. Gevşek çene. Hello gevşek çene.
My men were right. You do look like a man out for murder.
Tabii ki de. <laughs>
Way I figure it, there ain't nobody worth killing round here except those two Pendletons over at the Golden Cat. I'm right, ain't I? See, Slackjaw knows. Them boys are twins. Rich, mean, and weird. The rest of them was there. They've been laying low there a while, not sure why. There's a lot of security at the Golden Cat tonight, though. Special guests in tonight. But you're gonna walk in there dressed like that and kill the Pendleton brothers? Maybe I got a better way to take care of them, too. If you're doing something for me first, understand?
Vay.
Someone, I don't know who, is killing my men, taking my territory, stealing my goods. Might be a fellow named Galvani.
Ana.
I sent my best man to investigate, but he went missing and... Well, now I need someone to find what happened to him.
Bizim şu...
You know Galvani's place. He lives nearby off Clavering Boulevard. You do that for me and I'll get you better to the Golden Cat.
Tamam tamam. Dostlar, görünüşe göre Galvani'nin ofisine bir kez daha yolumuz çıktı. Evet sevgili arkadaşlar, izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Bölümümüzü burada bitiriyorum. Bir sonraki bölümümüzde Galvani'nin ofisine tekrardan bir yolumuz var gibi gözüktü. Ana görevimizi daha kolay yapacağız bunun görünüşe göre, bunun sayesinde. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İzlediğiniz için. <laughs> Geçen bölümde şey olmuştu. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim. Sağlıcakla kalınız.